Tolga ile Gez kanalından herkese merhaba. Sizlere bu bölümde Gaziantep'te gezilecek 3 yerin listesini yaptım. Eğer ki yolunuz Gaziantep'e düşerse bu yerlere gitmeyi lütfen ihmal etmeyin. İlk olarak en başa alacağımız Zeugma Mozaik Müzesi. Gaziantep'te gezilecek yerler listesinin ilk sırasına kentin tarihi hakkında en detaylı bilgileri bulabileceğiniz Zeugma Mozaik Müzesi'ni yazabilirsiniz. Hatay'daki türdeşi kurulana kadar alanında dünyanın en büyüğü olma özelliği taşıyan kültürel tesis, 2011 yılında kapılarını ziyaretçilerine açmış. Tekel'in eski fabrika arazisi üzerinde yükselen müzede Roma ve Bizans dönemlerine ait eserler sergileniyor. Müzenin sergi alanlarının büyük bölümü kapladıkları toplam alan 3000 metrekareyi bulan mozaiklere ayrılmış. Bu eserler içerisinde en yoğun ilgiyi tesisin adeta simgesi haline gelmiş olan Çingene Kızı görüyor. Gezintiniz esnasında ayrıca farklı tasarımları ile dikkat çeken Roma çeşmelerini, sütunları, heykelleri, stelleri ve lahitleri yakından inceleyebilirsiniz. Ve gelin hep birlikte ikinci durağımıza geçelim. Gaziantep Kalesi. Kentin tarihine yönelik mekanlardan bahsederken Gaziantep Kalesi'ne de mutlaka değinmek istiyoruz. Asırlara meydan okuyan askeri yapının Allaben Deresi'nin güneyindeki bir tepe üzerine günümüzden 6000 yıl önce inşa edildiği düşünülüyor. Ancak kalenin Roma zamanından itibaren önemli bir gözlem noktası haline geldiği biliniyor. İnşasının belirsizliğinden dolayı hakkında yıllar içerisinde türlü hikayeler türetilen kale, şimdiki görünümünü Bizans devrinde kazanmış. Kanuni'nin Osmanlı tahtında olduğu dönemde ise kapsamlı yenileme çalışmaları gerçekleştirilmiş. 12 adet kuleye sahip kalenin bitişiğinde sizleri Kurtuluş Savaşı'na odaklı Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panoraması Müzesi bekliyor. Gelin hep birlikte üçüncü ve son durağımıza geçelim. Zincirli Bedesten. Tarihi atmosfere sahip bir yerde alışveriş yapmaktan hoşlanıyorsanız, kale ziyaretinizi tamamladıktan sonra rotanızı Zincirli Bedesten'e çevirebilirsiniz.
Yerel halktan birine Bedesten'i sorduğunuzda 18. yüzyılda Darendeli Hüseyin Paşa tarafından inşa ettirilen yapıdan Kara Basamak Bedesteni ismiyle bahsettiğini fark edebilirsiniz. Tarihi çarşı ayrıca Et Hali adıyla da anılıyor. Çünkü yapı uzun süre boyunca kasaplara ev sahipliği yapmış. Hatta Bedesten'in bir bölümü yangın sonucunda kullanılamayacak hale gelene kadar adliye olarak kullanılmış. Tek katlı Bedesten'de toplam 73 dükkan bulunuyor. Günümüzde bu mekanlarda baharat ve hediyelik eşya satışına odaklı işletmeler faaliyet gösteriyor. Bu dükkanlarda alışveriş yapmadan önce birkaç dakikanızı güney kapısında yer alan ve Kusuri tarafından yazılan kitabeye ayırabilirsiniz. Eğer ki videodan keyif aldıysanız Part 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.